Selam millet, ben Quanaril. Bu videoda size DayZ'de taşın keskin eşyaları nasıl bileyerek bir miktar daha iyi hale getirdiğini göstereceğim. Keskin ve kesici eşyalardan kastettiğim tüm süngü ve balta türlerinin yanı sıra machete, combat knife, kitchen knife gibi bıçak türlerini de kapsıyor. Bu yöntemi yalnızca keskinleştirmek istediğiniz eşyanın badly damaged durumundaki haliyle yapabilirsiniz. Ve işlem gerçekleştikten sonra badly damaged eşyanın durumu damaged'da yükselecektir. Bunu yapmak için keskinleştirmek istediğiniz eşyayı taşın üzerine ya da taşı o eşyanın üzerine sürükleyip Sharpen seçeneğini seçmektir. Bu durumda Sharpen Kitchen Knife olacak. İşlemi tekrar edip bunu Damaged'dan Worn'a çıkaramıyorsunuz. Sadece Badly Damaged eşyalara uygulanabilen bir durum. Bu yöntemle eşyalarınız ruined olmadan daha uzun süre onları kullanabilirsiniz. DayZ'de taş eşyaları bu şekilde keskinleştiriyor. Ben Quanaril, bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.